İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosuyla yeniden birlikteyiz. Güzel çiftimizin güzel paylaşımlarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Bu türlü videolarımızı beğenip destekliyorsanız yorum kısmında yazmayı ve bildirim butonunu basmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımızı izlemede kalın.